yirmi üç Ocak Pazar gününden herkese merhabalar. Ee, yine C Z Evil'lere gitmeye çalışıyorum şimdi. Sabah saatleri yeni videoya giriş yapalım. Ee, dün güzel kasmıştık. Bugün de inşallah darlanı... Bugün pazar olduğu için çok fazla e, duramayacağız zaten. O yüzden ilk etapta darlanana kadar Evil dönelim. Ondan sonra büyük ihtimal Esnaf'ta bir şeyler kovalarız. Bu arada e, bize destek olmak isterseniz aşağıda yorumlara sabitlenmiş bir link bulacaksınız. Oradan VatanGame'e üye olursanız VatanGame'e üye olursanız bize çok büyük destek olmuş olursunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim tekrar. Drop çıktıkça göstereceğim. Başlayalı on dakika olmamıştır herhalde. Bir tane trial aldık bot. Devam. Bir iki dakika geçti. Bir tane de V B geldi. Şöyle klanla bossları oynamak için Esnaf'a geldik. Ee, C Z'ye ara verdim. Bugün pazar malum çok kalabalık. O yüzden e, daha da herhalde gece olunca giderim C Z'ye. Şimdi bossları oynayalım. Okçuyla oynayacağım. Drop alırsak ve kesiliş kısmını gösteririm. T F'yi kestik. Kutusu bizde kalmadı. Şimdi S Q'yu kesiyoruz. Bakalım inşallah bize kalır. Hadi. Bir tane ne kalsak ne güzel olur be. Bizde mi? Bizde kutusu ama boş maalesef. Hemen Talos'u arayalım. Talos'u da bulduk hemen. Başlayalım hata. Şöyle inşallah yine bizde kalır kutusu. Guardlar sıkıntı oluyor bir tık. Makro, makro yok ya. Elle vuruyoruz. Yere tıklayamıyorum. Acaba ha, Shadow kapatsam daha iyi olur muhtemelen okçuda. Bakalım güzel bir şey atsın. Ah be, kutu bizde ama drop yok yine. Devam edelim. E Q'yu da bulduk. Bunu da keselim seriden. İnşallah bu da bizde kalır. Ve bir tane de drop atarı diye umuyorum artık. Bakalım düşünce gösterim hadi. Düşmek üzere. Kutu bizde değil maalesef. T K'ya koşalım. Hemen T K'ya da geldik şöyle. Bakalım. Bir de basalım ki bu vurdu mu yamultabilir. Gerçi Magi, yani Magi'de kaldı aklım ya. Uçara çok bir şey olmaz herhalde. Aynen. Hadi be. Bir tane güzel drop alsak çok iyi olacak. Malum yeni çar diziyoruz. Her yerden gelir lazım.
Üçlü defansını açacağız canım. Ee, yetmiş yedide açılacak muhtemelen. Tu bizde değil. Arkadaşlara da drop atmadı. Maalesef tüm bosslar kesildi ama hiç drop yok. Bir hızlıdan Felo'ya geçeceğiz. Felo'ya oynayalım.
Bu çarla daha önce Draki yapmış mıydım tam hatırlamıyorum ama eğer yapmadıysak buradan da çok iyi X alır. E, yetmiş yedi level oluruz. Üçlü D F açarız. Yalnız seksen altı sıra verdi. Bu kadar beklemeyeceğim. S üçe gireyim. Orada sıra daha azdır. Orada görüşürüz. Draki'ye bugün e, Rogue ile girdik. Buradan çıkınca zaman kalırsa Maga ile de girerim. E, perimiz var artık. Kutularla uğraşmıyorum. Çok güzel oldu. E, bu çarla ilk kez Draki'ye giriyoruz galiba. seksen iki nokta kırk yüzde ile girdim. Bir bakayım, eğer ilk kez girdiysek bakalım dışarıya kaç olarak çıkacağız. Drop çıktıkça ben size gösteririm. Draki'nin ikinci hakkındayız. Henüz sadece bir tane Draki beş aldık. Bu arada e, ilk kez girdiğimizde bize verdiği X'ler ne yazık ki yok. Zamanda yapmışız galiba. Hatırlamıyorum ben. Neyse, drop çıktığında görüşürüz. Görüşürüz. Sonunda şu gölge çıktı. Gölgeyi keseceğim. Mage'de biliyorsunuz çıkaramıyordum. Uyuz oluyordum. Bir de şu arkadaki de vuruyor bana ya. Sen gelme. Sen gel aynen. Hadi şuradan bana güzel bir drop ver. Wolf'um etmiş. Uyuyorum ben. Öyle artık. Ben buna vuruyor muyum ya? Skill barda yukarıda şey kalmış. Bir şey verdin mi? Ya bir tane pot mu verdin ya? Neyse. Ya millet mitril falan çıkıyor diyordu da bir heyecan yap. Bir şey çıkmıyormuş. Neyse, bu boss'tan sonra zaten Draki'den çıkacağım. Bu son hakkım. Ee, ne aldık? Bir tane Hell Chitin göğüslük aldık. İki tane de kırmalık shell. Bir tane de Draki beş aldık. Ee, Rogue'ye iç açıcı bir drop atmadı ne yazık ki. İnşallah Mage'de böyle olmaz. Mage'de görüşürüz. Bu arada Draki görevini verdikten sonra level aldım. sıfır nokta elli dokuz yetmiş yedi level olduk. Şöyle dex'imiz full zaten. Health'e verelim. Üçlü defansımızı açalım. Gerisini Ümit neye verecek bilmiyorum ben. Hiç ellemeyeyim o yüzden. Şunu şöyle aşağı kaydıralım. Şunu da bir kere birlikte basalım.
Evet, hayırlı olsun sekiz yüz defimiz. Şimdi Mage'ye geçiriyorum itemleri. Mage'mize girdik. Şimdi Mage'nin ilk Draki hakkına gireceğim. Muhtemelen iki ve üçe giremeyeceğim. Zaten şu an akşam saati, F T'ye yarım saat kaldı. Bir on dakika içinde bunu keser. Direkt F T'ye geçerim. Kalan haklarımı artık yarın işten geldikten sonra yaparım. iki gibi geleceğim eve. İbo motorcu arkadaşımız YouTube'dan görmüş bizi. Selam vermek istemiş. Aleyküm selam dedik. Hadi Draki'ye girelim. iki sıra kaldı. Akşam F T'sinde ne Mage ile ne Price'la girebildik. Price'la girseydik e, Temple Coin yine üç olacaktı. Güzel olacaktı. Olmadı. Sağlık olsun. J R'ye devam edelim.
Evet, herkese selam. Eve yeni geldim. Ee, yollar bayağı kilitlenmişti. Kar yağıyor şu an. Arabayla yola çıkacaklar dikkat etsin. Yani bu sıra bayağı kar yağacak gibi görünüyor. Şimdi e, J R ile Timeout'ta gireceğiz. Mage ile. Price'da da eskiyle gireceğiz. Kardeşim oynayacak. Bakalım inşallah ikisiyle de kazanabiliriz. E, bire giremedim. Sıra sayıyordu. O yüzden hemen Timeout'a attım kendimi. J R'yi oynayalım. İnşallah kazanabiliriz iki çarla da. F T'ye girememiş abimler. Şimdi videoları izledim. Bakalım içeriği ve sonucu gösteririm zaten. J R'ye giriş yaptık. Ee, şöyle sanıyorum kaç tane? dört tane okçumuz, bir, iki tane magemiz, iki tane de Priest'imiz var işte. Umarım yine e, P K'ya kalmadan kazanabiliriz. Böyle yirmi sekiz dakika kala falan geldik. Bayağı hızlı gittik yani. Beklediğimden daha iyi geldik. D B'mizin büyük ihtimal avantajıydı o da. İnşallah karşıyı görmeden e, Deva'yı kesebiliriz. Sanıyorum Silver Gem sırası bizde. Bakalım atak vermeye başlayalım. Karşı gelmemiştir daha zaten. Hemen verelim atağı. Mage ile süreyi bekliyoruz muhtemelen. E, kesmeyiz herhalde arkadaşlar, K S'yi bekliyor. O yüzden Mage ile iki silver bir blue aldık diyebiliriz. Price da şu an yedi bir yeniliyor. Ee, aslında karşıyı kesebiliriz ama kardeşim bakıyorum fena oynamıyorlar da birleme konusunda bir sıkıntı çekiyorlar. Orayı da çözerlerse eğer büyük ihtimal kazanırlar. Kardeşim maalesef kaybetti. Ee, bir blue bir black aldı o. Bizde de e, bir blue iki tane silver gem olacak. Şöyle mage ile iki silver bir blue'umuzu aldık. Hızlıca okçuya geçeceğim. Farm'a başlayalım. Böyle farm'a başlayalım. Ee, şu an C Z biraz yoğun. O yüzden buffer'a soktum. Biraz pasif yani sakinleşince C Z D B'yi sokarız. Yine D B ile rahatça döneriz. Burada da şu an zaten D B'siz de rahat dönebiliyoruz. Sadece top geliri bir tık fazla oluyor. Neyse drop aldıkça gösteririm. Drop'umuz busumuz geldi. Price'ın üstüne gitti. Şu an e, iki slot boş bulamadım. İki slot boş bulsam aslında D B'yi sokabilirim. Gelen giden yok gibi.
Bakalım devam. Şöyle ağaçlara geldim şu an. Ee, bir arkadaştan tavsiye aldım. Ee, burada bir kasmayı deneyeceğim. Üstümde şu an yirmi dokuz sekiz yüz para var. Bakalım saatimiz şu anda elli yedi geçiyor. on iki. En az bir saat bir deneyelim bakalım ne kadar olacak. Yani bir elli yedide bırakacağız slotu. Ceza hala aktif. Bayağıdır şu klanı darlıyor bizim humanlar. Boro dönüyorlardı. Neyse bana dokunmadıkları sürece sıkıntı yok. Arada gelip birkaç kişi kesiyorlar ama sıkıntı yok yani bu C Z'nin zaten kuralı. Ölmeyi göze alarak oynamak lazım. Şuradaki arkadaşlar farm atıyor, sağ olsunlar, dokunmuyorlar. Arada bir okçu, arkada, okçu ve asas arkadaşlar geliyor. Kaçabilirsem kaçıyorum. Gerekirse tohum atıyorum. O şekilde devam ediyoruz. Şöyle iki dakikamız kaldı. Ee, salacağım. Şuradaki e, Necrolite. Ya arkadaşım beyni yok. Adama diyorum ki kardeşim üç dakikam dört dakikam kaldı. Ondan sonra slotu alabilirsin, senin olsun diyorum. Kas atmasında hiç sıkıntı yok. Bakın sadece diyorum ki üç dakikam kaldı. Ya rica ediyorum üç dakika video çekiyorum. E, slotu bitireyim dedim. E, kas atmaya çalıştı. Neyse. Gerek yok bir şey dememe. Hemen satalım birlikte neler gelmiş, neler gitmiş. İki tane M S'miz var. Öncelikle onu söyleyeyim. Kaç tane pot geldi tam hesaplamadım ama. Şöyle. Ben şunları boşaltayım, hemen size hesabı yapalım birlikte. Hesabı yaptım ben. Ee, çok güzel bir farm olduğunu sanmıyorum ama yedi buçuk M gibi bir tutar farmlamışız. Ee, aslında ben ikili Ancient bir tane trend slotu kestim. Sanıyorum ikili trend slotunu kesseniz daha iyi drop alabilirsiniz belki de. Bizim kazancımız yedi buçuk M nakit. Yani şunlarla birlikte tabi. yedi buçuk M nakit. İki tane de M S oldu. Yani fena değil aslında ama çok fazla tona da düşmedim. Sürekli kestiğim için az geldi bana bir tık. Bakalım ikili trend slotunu boş yakalarsak orada da bir saat çekeriz. Karşılaştırma yaparız. Aslında bir saat slotların, e, genel total drop'unu görmek için çok yeterli değil ama olsun. Şimdi bir evi slotlarına bakacağım. Boş yer varsa ev ile çökelim. Şimdi, e, bir kırk dakika var F T'ye. Aslında elli dakika dolu. elli dakika var. Bir kırk dakika D B price sokmayacağım. E, zaten çok fazla süremiz yok.
Ee, onun yerine buffer kalsın. Buffer'lı abim çünkü eskide F T'ye girer. O süreye kadar da Evil keselim. E, e, F T'den sonra büyük ihtimal Evil'e devam ederiz. Ya burası sürpriz slot. Drop attığımın çok güzel droplar atıyor. O yüzden gidip diğer slotlarda yedi sekiz M kasmakla uğraşmanın anlamı yok bence. Ben Evil'i seviyorum. <laughs> Yani Esnaf'ta da Evil kesiyorduk. Burada da Evil'e ağırlık veriyorum genelde. Bakalım drop aldıkça yine açarım. Şöyle itemlarımızı aktardık. Mage'deyiz. Bakalım e, akşam girememiştik. Gece F T'sine umarım girebiliriz. Abimi kaldıracağım şimdi. Bir on dakika var. O da eskide bulabilirse mavi partiye, bulamazsa yeşil partiye girmeye çalışsın. Eğer girebilirsek içeriği gösteririm tekrar. Sonucu gösteririm hatta direkt muhtemelen. Böyle magemizle girmeyi başardık. Abim de yeşil partiye girmiş. Güzel. Sıkıntı yok. Yani token geldiği sürece yeşil kutu da gayet destek oluyor farmımıza. Bakalım. Umuyorum biz de güzel vurup mavi alabiliriz hızlıca. Sonucu gösteririm. Ve evet, mavimizi almayı başardık. Price'lı yeşil aldık. Şimdi itemleri aktarıp hızlı hızlıca C Z'ye geçelim. Farmımıza başlayalım artık. Okçuya girdik. Bakalım başlayalım farma. İnşallah çok darlama olmaz. Farmı rahatça atabiliriz. Drop'umuz, trail'imiz geldi göğüslük. Ee, biraz geç açıldı ama devam. Şöyle ikinci drop'umuz geldi. Trial helmetimiz. Ya daha düzgün bir drop alamadık. Bakalım inşallah açılır slot. J R'ye kadar kasacağız. Bir tane debesimiz geldi hemen ardından. Saat beş otuz beş. Şöyle bir trial drop'umuz daha geldi. Düzgün bir drop alamadık ama inşallah alacağız bakalım. Evet, ilk sağlam item'ımızı aldık. Eksi B M'miz geldi. Bu arada buffer'ı soktum. Ee, D B Price şu anda yetmiş bir level falan. O yüzden gelip bir tane ezik okçu asas var, özür dilerim. Ezik asas tekliyor. Bu çara dokunamıyor. O yüzden bununla devam ediyorum. Bakalım. Gelecek dropları bekliyoruz. Bir de ayak bir tane de bu saldık. Saat şu anda yedi buçuk. Bir on dakika daha farm atarız. Ondan sonra büyük ihtimalle e, F T'ye geçmek için, F T diyorum özür dilerim. C R'ye geçmek için Mage'ye aktarırım itemleri. Bugün çok fazla kasamadık. Biraz kalabalıktı C Z. Sıkıntı yok ama yine de farmımızı yaptık sayılır. Bakalım son bir beş dakika daha keseyim, sonra çıkacağım. Şöyle Mage'mize geçtik. Ee, S birde J R deneyeceğiz. İnşallah güzel bir partiye düşeriz. J R'mizi de kapatıp güzel bir kapanış yaparız. Bakalım e, parti ve sonucu gösteririm zaten. Şöyle J R'mize giriş yaptık. İki tane varıyorumuz var. seksen üç level. Umuyorum ikisi de Berserker'dır.
Ee, iki tane yine Priest'ımız var. İki mage, bir tane de okçuyuz. Gayet güzel. Ee, özür dilerim, iki tane okçuyuz galiba. Gayet güzel bir partiyiz. Bakalım inşallah hızlıca kazanabiliriz. Şöyle bir kal alayım. Diğer mage arkadaş almadı. Bakalım hızlıca kazanmayı oynayacağız. Umuyorum zevkli bir J R olur. P K kalırsak da e, price'larımızın bir tanesi gitmiş, güzel. Muhtemelen kazanırız diye umuyorum. Bayağı iyi ilerledik. Şu an yirmi sekizinci dakika kırk saniye falan var. Arkadaş seviye atmıyor ama. Güzel. Bakalım hızlıca gidelim. Umuyorum ee, karşıyı görmeden almamız tabii bizim avantajımıza. Sıra kimde bu arada görmedim. Ben bir tane aldım ama en son kime gitti? Bakalım birlikte. Varsa eğer. Aha, sıra bende. Çok iyi. <laughs> İnşallah kesebiliriz. on M'yi de kıtlarız hemen. Bakalım. Sonucu gösteririm. Şöyle beş beş geldi. Hemen şey aldım. Undiset'e geçtim. Bunu bir tek delim içimize girmiş. Bu kadar da değil yani. O kadar değil. Şöyle bir şunu da bir ay satalım. Tutarsa. Hadi. Düştün. Çok iyi. Hemen Price'ın elini kıralım şurada. Parti başkanını oynayalım. Ölmeyiz herhalde. Nerede? Bana vuran. O da gitti. Aa, mageleri yok. Çok iyi. Bizim için bayağı bir avantaj demek bu. Toğun atamayacaklar. Ice yedi mi? Yemedi galiba. Devaya öldü arkadaş. Mantıklı oynadı. Şöyle bir tutsak şunu. Bakalım. Kalır mı? Yok, o da Devaya öldü. Tamam. Problem yok. Kazanıyoruz. Belki erken çıkarlarsa şey yapabiliriz. on M'mizi kıtlayabiliriz. Bakalım parti ne derse onu yapacağız tabii. Şimdi bize on M gelecek diye de e, burada yedi kişinin Silver Gem hakkını yemek olmaz. Onlar da alalım derse sonlara doğru dalarız. Sonucu gösteririm zaten. Şimdilik P K zaten çok olmayacak gibi. E, arkadaşlar bizden bayağı bir zayıf. O yüzden bekleyelim bakalım. Şöyle devaya başladık. E, arkadaşlar K S deneyecek ama bakalım bizim bizimkiler kesmek istiyor. Benim için çok bir kayıp olmaz. Çünkü Silver Bar sırası bende olduğu için. Ama arkadaşlara üzülürüm K S yerlerse. Tabii kazanırsak iki tane de Silver Gem fena olmaz yani. Bakalım devam. Ee, bugün herhalde videonun sonuna bir upgrade sıkıştırabiliriz. Ufağından böyle çıtırından. Şu J R'yi kazanalım da hayırlısıyla. Aha. Tamam, çok güzel. Loop açması lazım. <laughs> Gitti Warrior'a daldı, harbiden enteresan.
Şöyle şunu basayım. yetmiş ikiyi sona saklayalım. altmış iki pardon. Tozu. Şunları da atmıyorum. Bunları sonda tekleme için atarız. Arada Nova'da atalım da. Şimdi şunu sileceğim. yetmişleri öyle atacağım. Biraz daha düşsün canım. Mage'nin eline göre oynayacağım. Ondan sonra atayım. En azından o vuramazsa bende kalmış olur. Çok erken attı. Şimdi bizde kaldı herhalde. Güzel vurdu. Son skill'i sekseni saklamış. Silver barımızı kıtladık. Bakalım alamamıştır diye düşünüyorum ama. Bakalım bakalım. Vuramadı, bence de vuramadı. Ben vurduğuna inanmıyorum. Hadi. Çok bekletti ya. Arkadaşların eline sağlık. Gayet güzel. İki silver gem, bir tane silver var. Bir tane de black gem almış olduk. Gayet güzel. Şimdi e, Maradona geçelim. Bakalım ufaktan bir upgrade yapar mıyız? E, ben günlük kazanca bir bakayım. Çünkü yeni çarı dizdiğimiz için açıkçası e, e, fuzuli para harcamak istemiyorum. Yanar manar şimdi bastığımız item. Kötü olur bizim için. Şunları da okçu için şey bırakayım. İpe. Bakalım Maradon'da görüşürüz. Şöyle ufandan bir upgrade yapalım. Bakalım şansımız nasıl. Çok hızlı basacağım. Çok yakıyor. Artı beş. Artı altı olursa yeterli bizim için. Kar yaptık deriz. Dur. Hı. Şöyle. Gayet güzel. Artı altı aldık. Ne kadar verdik? üç, üç M falan herhalde değil mi? Şöyle bakalım. Allah Allah, tutup çekemiyorum ya. Heh. iki dört yüz almışız. Artı altısı. Artı altısının fiyatına da bakalım. Yani sekiz M diyebiliriz. Güzel. Kar kardır. Bir tane daha alıp basalım. Şöyle iki tane daha aldım. Bakalım. Bir tanesi geçiz, geçerse yine kar oluyor ama bir iki M kar oluyor. O yüzden ikisini de alırsak güzel olur. İkisi de artı üç. İlkini artı dörtte verdik. Diğeri artı dört oldu. Artı beş olur mu? Artı beş oldu. Artı altıya deneyelim.
Şöyle üç, iki, bir gönderdik. Artı altımızı aldık yine. Güzel. Böyle bir iki M, bir iki M ama sıkıntı yok. Kar kardır. Hemen bunu da ekleyelim. Bir tane Bronz mu bassam, trial mi bassam? Ee, bakalım. Bankadan alalım hatta. Şurada var herhalde. Bronzumuz var. Veya bronz da satılmıyor ya. M S basayım ben. M S basabiliriz. Bir tane de V B alalım yanına. Ben itemleri hazırlayayım. Artı üçe basayım. Artı üçte açayım. Artı üçe bastım ikisini de. V B yanına kadar V B'ye atacağım. Sonrasında, e, M S'ye geçeceğiz. Geçti büyük ihtimal. Kaç oldu? Artı beş. Bakalım artı altı olacak mı? Çok güzel. Artı altı da oldu. Ya aslında tekten attık bunu. Atalım bankaya. Ya da bankadakileri de alayım. Artı yediye deneriz. Tamam. Hemen bakalım. Umuyorum geçer ya. V B, V B'yi geçirdik ama bunu da alacağız gibime geliyor. Ya bunu boost atacağım. Artı altısı iyi para ediyor. Yaktık galiba. Ah be, üstümde scroll yokmuş. Hadi. İlkini alırsak güzel olur. Şöyle. Ortada basalım. Bir kere preview atalım. üç, iki, bir. Gönderdik. Hadi oğlum gel buraya. Zararımız kalmasın. Çok iyi. İlki aldık. Gayet güzel. Ha, diğerlerini basmayacağım ya. Zarar etmeyelim hiç. Ben bir hesap yapayım ne kadar kar yaptık. Videoya aktaralım onu da. Evet, her zamanki gibi video kapanışımızı yapmak için S üç Maradona geldik. Yine gün boyunca yapmış olduğumuz etkinlik ve farm droplarını üstüme aldım. Ee, şöyle göstereyim. Bir tane mavi kutumuz, bir tane yeşil kutumuz. Price'ın gece üç, e, F T'lerinden geldi bunlar. E, Mage ile kazandık. Silver Bar aldık sabah. iki tane black, iki tane blue, iki buz, bir bes, dört tane trail parçamız, iki tane X I B'miz, bir tane M S'miz, bir de upgrade'den sağlamış olduğumuz V B'lerimiz var. Total olarak yine, e, pazar secdeden bakıp en düşük sell fiyatını yazdım itemların. Bugünkü toplam yapmış olduğumuz farm yüz otuz M. Gayet yine güzel bir rakama ulaşmışız. yüz otuz M'in etkinlikten gelen kısmı kırk beş M altı yüz K gibi bir tutar. Upgrade'den sağlamış olduğumuz gelir de yirmi bir M civarında şu V B'lerden gelen.
Gayet güzel farmlamışız. Yani mutluluk verici bu. Ee, en azından yüz M altında kalmıyoruz. Gayet güzel. Ee, C Z'de yavaş yavaş uyum sağlamaya başladım. Ee, birkaç gün sonra muhtemelen daha fazla kasmaya başlarız. Böyle biraz biraz, e, çözmeye başladım C Z'yi. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz tekrar teşekkür ederim. Beğenmediyseniz beğenirseniz çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.